Hamur Adam başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, bu seri çok sevildi. Çok çok sevildi. Kanalın en sevilen serisi oldu.
Evet, biz de çok severek oynuyoruz.
Kanalı ilk defa izleyen canlar mükemmel sayıda beğeni atsın. Kanala da abone olsun. Bildirimlerini de tümüne çevirsin tabii ki. Şimdi biz burada ilk üç bölüm oynadık.
Evet.
dördüncü bölüm oynayacağız. Burada bir şey söyleyeyim mi? Polis oluyorlar. Baba ile kız polis oluyor.
Burada polis değil.
Bu şerifin şeyi.
Ha, hayır baba değil, baksana kız oluyor sadece.
A kız mı şerif oluyor? Olsun. Suçluları yakalayacağız ya da suçlular bir şeyler yapacağız canlar. Siz mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın. Hey şerif, bu kafesin kilidini açmama yardım et.
Baba neden oraya girdin?
Haydutlar ateş ediyordu ve saklanmaya karar verdim. Evet canlar, konuşmayı duydunuz. Haydutlar bizim hamur adamımıza ateş ediyormuş. O da buraya girmiş, kilitli kalmış. Acaba kim kilitledi?
Yalnız, yalnız bir şey diyeceğim. Bunların arasında geçmiyor muymuş kurşun? <laughs>
Bilmiyorum ya, demire falan denk gelirse diye düşünmüş yani. Hamur adam aklı o kadar. Çok da sorgulamamak lazım.
Ya kaçacak yer bulamamış garibim. Şunların arasına gireydin bari.
<laughs> Şimdi kız da şerif olmuş canlar. Oyunu, gizemleri çözelim. on iki tane yine bulmacamız, kilidimiz var. Burada bir şey yok.
Evet, bunlar kutular kutular.
İlk materyalimiz kova.
Aha. Kova aldık.
Aa.
Sağ, burası.
Orada bir şey çıktı.
O ne ya?
Gördün mü?
Hayır. Aa.
Bak bu camda bak.
Gördüm. İçeride haydut var.
Babaanne gibi buradan da bir şeyler çıkıyor böyle. Aa bir dakika, dört yüz yetmiş bir.
İ- İçeride haydutlar var.
dört yüz yetmiş içeride haydutlar, onlar ateş etmiş demek ki.
Haydut. Seni gidi haydut.
Onlar ateş etmiş, biz onların gizemini çözeceğiz.
Ben var ya zamanda anneannem de haydut bunlar falan dediği zaman çok gülerdim ya.
<laughs>
Haydut ne Allah aşkına derdim.
Ya bak buradan çıkıyor biliyor musun?
Gerçekten bunlar haydutmuş. Burası bir Teksas eyaleti gibi.
Aa bunu döndürebiliyoruz. Üstüne basılı bas, üstüne basılı tutunca değil, hızlı basınca. Aynen. Anahtar verdi.
Aa, anahtar attı.
Rüzgar gülünü çevirince anahtar geldi canlar.
Rüzgar gülü gibi değil, rüzgar papatyası gibi duruyor bu.
Aynen. Ya ama bak bunların içinde sanki bir şey var gibi de yok gibi de.
<laughs>
Ya bir şey çıkmadı ama.
Yani çok basınca bir şey atacaklarmış gibi geliyor.
Aynen, o yüzden sık sık bas. Ne oldu?
Bir şey oldu ama.
Anahtar aldım. Bunun içinden mi çıktı o?
Yok artık, geçerken denk gelmesin.
Geçer. Canlar biz bu hamur adam oyununda rastgele denk geldikçe bir şeyler buluyoruz yalnız.
Siz de oynarken her yere tıklayın. Bulduğunuz her yere tıklayın. Aa, su bitmiş.
Aç Aa yazık, dur kalan suyu da bitirmeyelim canlar.
Su yok. Ya burası sıcak. Şu şeyden bulalım.
<laughs> Kaktüste bir şey yok.
Kaktüsten, kaktüsü keselim.
Bulmaca var, çok güzel.
Oo, yapboz.
Bulmaca benim en sevdiğim. Bir dakika.
Hadi bakalım.
Atın üstünde bir adam mı var? Aynen, at var, bir şeyler var. Bunlar yer, zemin sanırım. Yani şöyle bir zemin.
Zemine indirmen lazım. Ne yapıyorsun? Nasıl bir zemin yapıyorsun?
Şurası böyle, burası böyle, burası böyle, burası böyle, burası böyle, burası böyle.
Hayır.
Yaptım. Gördün mü?
Ee,
Burası böyle, burası böyle yaptım. Adam şöyle mi olacak? Yo, böyle olacak.
adamın ayaklarını ne yaptı? Zemin dedin. Aşağıda da yer var, farkında mısın?
Aa bir dakika, bir dakika, şurası zemin olacakmış.
Evet, onu diyorum ben de.
Tamam, zemin burasıymış canlar. Yanlış yaptım.
Bir saattir ben de anlatıyorum. <laughs>
Şu an çim burası. Bu çim de burası. Bir dakika, adamın ayağı bunlar.
Bu, ben de Burçin. <laughs>
Hayır, iğrenç espri.
Kaktüs buraya mı?
<laughs> Bu çim buraya bu çim.
Bu çim dedim, bu çim. Burçin demedim. Bu da buraya.
Tamam ben, ben de Burçin diyorum, tanıştığımıza memnun oldum.
Yaptım. Canlar yapboz konusu. Aa, anahtar çıkacak dedim. İki tane bulmaca çıktı. Ha bulmaca değil, bir tane bulmaca çıktı.
<laughs> Oo.
Şu an canlar haritayı biraz keşfedelim. O bulmacaya bakacağız. Bu bayağı bir karışık bir bulmacaya benziyor. Çözeceğiz ama.
Ah, yine yerlisi.
Bu ne? Şey bu. Yerlisi yamyam mı? Kızılderili mi?
Kızılderili olabilir de bu beyaz derili.
Kızılderili'ye benziyor. Elinde balon var. Aa, balonu aldım. Üzüldü.
Üzüldü niye? Niye aldın balonu?
Bilmiyorum. Geri vereyim.
Aa, balonu hayır veremiyor.
Veremiyorum. Küstü artık. İstemem diyor.
Evet.
Elini beline koymuş. İstemem diyor.
Aynen.
<laughs>
İstemiyorum. altmış dokuz otuz bir.
Ha güzel, bunu girelim hemen canlar. Haritayı bir tanıyalım. Önce bulmacaları da çözeceğiz. altmış dokuz otuz bir.
altmış dokuz otuz bir.
Bak onunla alakalı, Kızılderili ile alakalı bir şifre var canlar kesinlikle. Arkada çalan müzik şey müziği değil mi?
Şuradaki suyla alakalı da bir şey.
Böyle Kızılderili müziği gibi.
Ay bir böyle Texas havası var burada.
Aynen. Buraya. Buraya da ateş.
Ateş yanıyor.
Ateş.
Ateş.
Ne yapacağım?
Evet.
Suyu mu ısıtacağım? Ya da su mu dökeceğim?
Su dökeceğiz. Şeye gidelim. Su dolduralım.
Kovaya su doldurabilir miyim?
Doldur.
Ama dolmaz ki böyle damlaya damlaya göl olur da kova dolmaz bence.
Oho.
Doldu.
Aa çabuk doldu.
Yani oyun diye doldu <laughs> bence, dolmaz öyle.
Ben de <laughs> aynen ben de dedim ki dök üstüne.
<laughs> Dökebiliyor muyum?
Evet bize
Biz mükemmeliz canlar. Biz bu oyunları çözdük. Bak burada bir bulmaca var.
bize evet burada ne bulmacası var?
Şunun içinden aldık değil mi? Aldık.
Aldık aldık. O gezip duruyor zaten kendi kendine.
Aa bir dakika.
E nereye iniyorsun? Ne oldu?
Aldım. Taşlar geldi. Bu taşlar başka bir yere götüreceğim bence.
Neyse şunları bir açalım. Pembe pembiş.
Bence de canlar pembe. Elimde bir de silah var biliyor musun?
Ya bunu ne yapacağız?
Hiç bilmiyorum.
Haydutlara sıkalım.
Haydutlar. Aa bir dakika. Öyle bir şey mi?
Dan dan dan. Çık haydut.
Bak çıkacak. Vurdum.
Wow, harikasın.
Tek atışta vurdum. Ama buranın camlarını da kırarım ben. Bunları vurabiliyor muyum? Bir dakika.
Hayır. Hayır, sadece onlar için bence.
Hayır. Şunları. Canlar çözdük.
Oo!
Oyun bitti işte. Bu kadardı ya. Diyorum ya böyle bir şeyler çözmemiz lazım. Silah da elimizden gitti sanırım.
Düşün, düşün, düşün.
Şunları vurabileceğim mi? Ha silah elimde duruyor.
A- aynen. Vur, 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 vur.
Ama ben diyorum ya oyunu bitirdik şu an canlar. Mükemmeliz.
E, aldık.
Abi bir tane daha geldi.
Çok iyi. Başka neyi vurabiliyoruz?
Şu her yere ateş ediyorum. <laughs> Bu bulmaca kalmıştı canlar.
Başka neyi vurabiliyoruz?
Bulmacayı çözelim. Bak burada yeşil bir halka var alt tarafta. Burada kırmızı var. Ortada da beyaz var. Bunları arka arkaya mı denk getireceğiz?
Yine o diğer oyun gibi. Oyun gibi beyazlar ortaya, kırmızılar kırmızıya, yeşiller yeşile.
Hmm.
Hadi bakalım.
Ama nasıl yapacağım? Önce onu çözmemiz lazım.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman, ben anlamam. Çok hesaplı ince iş.
A few moments later.
Canlar sanırım çözdük. Beyazları da yerine getirdiğim zaman olacak diye düşünüyorum. Oldu.
Evet.
Ya bu bulmacalar aslında uzun sürüyor. Basit ama uzun. Yeşil anahtar verdi ya, bir anahtar içinde bu kadar uğraşmaz. Bak şunu çözemedik.
Bir anahtar için uğraşıyoruz maalesef.
Aa bir dakika. Buna mı vereceğim tuğlaları?
Ne oldu?
Rengarenk ya.
Hayır ya, bu ne yapsın tuğlayı? Üstüne mi basıp otursun mu?
Pembe, mavi, yeşil. Hayır kırmızı şey yok burada. Turuncu yok.
Turuncu ne alaka zaten ya?
Bak bu kilit var. Burayı ona göre mi sıralayacağım acaba? Pembe, mavi, Yeşil, turuncu.
Ama şeyimiz yok. Ha varmış.
Var pembe.
Taşlar varmış.
Mavi canlar.
Mavi, yeşil,
Mavi. Yeşil nerede? Yeşil var. Aynen yeşil.
yeşil, turuncu.
Olacak mı?
Olsun.
Renkli anahtarı da aldık.
Olmuş.
Çok güzel ilerliyoruz ya. Şunlara tıklamadım. Bak bu kızın üstünde bir şey var mı?
Ben derim.
Bu kızın üstünde bir şey yok.
Yok.
Bunları da açalım canlar. Birçoğunu hallettik. Bir dakika. Sarı kilidimiz de var. Sarı... Aa, hepsini toplamışım ben.
Dırı dırı dım.
Kaç kaldı?
Dım dım dım.
Bir tane kırmızı kaldı.
Bir tane daha şifre var bence orada.
Ha aynen. Aa, burada da bir oyun var. Burada da bir bulmaca var canlar.
Tam buradan aldık.
Bak şu kısmı aldık.
Haydutu vurduk aldık.
Burayı da aldık.
Ama bizde tabanca hala niye var?
Burayı da aldık. Bitirdik. Bu kısmı da bitirdik.
Şunu vur.
Tabancayla bir şey yapacağız sanırım.
Şunu vur.
Vurulmuyor bu işte.
Hadi ya.
Bunu denedim çünkü. Canlar bak bu kısımları bitirdik.
Bunu vur. Suyu vur.
Kaktüs kaldı. Kaktüsü vurmaya çalışıyorum. Kaktüsü vuramıyorum. Balonla ne yapacağız?
Kaktüs de patlattı.
Kaktüsün dikenleri var ya canlar. Balonu patlattım. Balonun içinde anahtar varmış. Ben böyle olacağını nasıl tahmin edeyim ya?
Tamam o zaman. Tamam o zaman.
Çok zor.
Biz bu işi çözdük. Bu, ama bunu ne yapacağız?
Elimi kaldırmadan üstünden geçeceğim sanırım.
Yok artık.
Yok. Oldu mu? Gel şöyle.
Yapamazsın.
Hayır. Bir dakika.
Şu diğer yan tarafa geçeceksin. Niye o tarafa gidiyorsun ya?
Hayır. Bak elimi kaldırmadan bir kere geçme hakkım var.
Hadi. No, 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 no.
Hayır oğlum ol, ol, oldu.
Olacak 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 olacak. İn aşağı aşağı.
Oldu.
Evet. Çok güzel.
<laughs> Canlar biz ev yapardık elimizi kaldırmadan, onun gibi.
Aynen çok güzel.
Kurtardık hamur adamı. Yaşasın. Yine özgürüm. Oh hayır, yine bu haydutlar burada. Acilen bir yere saklanmam lazım. Bu sefer on iki kilitle kilitlemeyeceğim. Ama bu kutuların arkasına saklanacağım. Evet canlar, konuşmaları duydunuz. Artık on iki kilit işini bence bırakmalar lazım. Çok sıkıntılı ve uzun sürüyor. Beğeniyorsanız, devamı gelsin istiyorsanız bence beğeniyorsunuz. Kanalı ilk defa izleyen canlar varsa da kanala abone olsun, bildirimleri açsın ki yeni yeni videolar geldiği zaman haberi olsun.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.